Bir dakika ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Loby troll atacağız. Taraf ayrı Loby troll. E, trollümüz şöyle olacak. E, değişebilir. E, beni V S'de yenen olursa yüz elmas diye diyeceğim. Bakalım kabul eden olursa işte ona göre şey yapacağız. İlk önce hemen atıyoruz şeyimizi, davetimizi gönderdik. Selamünaleyküm. Ee, ya Selamünaleyküm. Eğer beni V S'de yenen olursa yüz elmas. Beni V S'de yenen olursa yüz elmas. Ee, şöyle bir şey var. Bende oda kartı yok da. Sizde oda kartı varsa V S yapalım. Kazanırsan, kazanırsanız ikiniz de diyorum ya da tek kişi de girebilirsiniz. Bak yalan diyorsun ama kardeşim bak gerçek. Bir sürü kişi dedi bak. Bak yüz elmas. Yenersen yüz elmas. Ben yenersem hiçbir şey bak. Ben yenersem hiçbir şey. Tamam, oda kartı varsa atalım gel. Abi ama üf, üf. Ya abi bunlar atmıyor ki. Bir daha bir bir daha bir daha bir daha. Pes etmek yok. Ee, beni V S'de yenen olursa yüz elmas veriyorum. Beni V S'de yenen olursa yüz elmas. Tamam. Oda kartı varsa, oda kartı varsa tam atalım. Tamam gel atalım kanka. Gel mami atalım gel. Gel atalım abi. Al arkadaşlar oğlum. Gel atalım V S. Kazanırsan yüz elmas. Ayhan bu arada konuşuyorum da sesin gelmiyor. O yüzden yazarak konuş. Yazarak mesaj yazarak konuş. Sesin gelmiyor çünkü. Tamam gel lan mami. Gel atıyoruz V S. Ayhan'la sana V S mi? Siz ikiniz ben tek. V S olur atarız. Siz ikiniz mi? Siz ikiniz ben tek V S mi atıyoruz? Öyle mi? Ayhan, Ayhan'ın bana sesi gelmiyor çünkü. Konuşunca ses gelmiyor çünkü. Bana öyle bir sıkıntı var. Ya bağırma kulağım. Şimdi bağırıyor mu şu an Ayhan? Oğlum ne diyor la bu? Bir şey diyor kesin ama kesin sövüyor bu arada. Mami ne diyor bu arada? Mami. Bir şey oluyor şu an ama. Ben atıyorum Ayhan'ı. Atayım mı Mami? Bir şey yazıyor muhtemelen şu an. Bekliyorum. Bir şey yazıyor muhtemelen.
Ya, ya abi bile ya üf. Bana bana illa şey yaptırdı şerefsiz ya. Bir dakika azıcık bekleyeceğim, belki o da kurar da şey yaparım neyse. Belki o da kurar. Ya üf, yok kanka, bırak şunu ya. Tekrardan atıyoruz. Arkadaşlıklarını kabul etmeyeceğim ya. Bunda bir troll yapacağız abi. Eğer beni V S'de yenersen e, sana yüz elmas. V S'de yenersen sana yüz elmas. Benim oda kartım yok. Sen de varsa yapalım V S. Tövbe estağfurullah. Kar- kardeşim bak V S atacaktık. Ne oldu? Yani V S'de yenersen e tamam. E tamam diyorsun da kardeşim. Sen beni odaya almadın ki. Tamam. Bak çıkıyorum o zaman, takımı dağıtıyorum. Davet et beni. Tamam mı? Tamam. Al, çıktım. Davet ettim. Hadi bakalım. Hadi. Hadi Allah Allah. Sanki yenebilecek vallahi. Bu şu an ne yapıyor bir bakalım. Gönder. Şu an meşgul, davetleri kabul edemez. Tamam, çık takımdan. Bekleyelim. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. İki saattir şurada beni izleyen takipçilerime video çekiyorum. Hadi abi, hadi ya. Heh. Oldu lan. Aga hadi bakayım, V S'yi atıyoruz. Hadi bakayım. Ben oraya geçeyim. Ben oraya geçtim. Hadi. Aha başlıyor aga. Hadi bismillah. Kadar adam açtın. Allah seni açacağım. Dur, o kadar büyük değildir herhalde. Eğer o kadar büyükse yuh yani. Bir dakika. Şu anda giriyorum. Uy, V S'yi atacağız. Sonunda abi. Sonunda. Sonunda. Aha. Al V S. Yerler şerefsiz. Nerede lan bu? Oğlum bu nasıl V S yeri lan? Ben yalnız kurt falan atacağız sandım ha. Açacağım V S'ye tüküreyim seni. Bir dakika. Nerede bu? Bunlar ne bok veriyor lan? Bir dakika, bunları ben bir çözmem lazım. Işından mı? Ana.
Dur bakayım. Hı, şey düştü. Oğlum ne oluyor, hiçbir şey anlamıyorum ben. Çık bakayım bir yukarı. Bu ne oğlum? Adam nerede? Ses vereceğim. Gördü, gördü. Has. Oh my god, oh my god, nasıl, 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 nasıl? Duvar arkası nasıl oluyor? Duvar arkası nasıl oluyor? Duvar, duvar, duvar var arada, duvar var. Bir dakika, beni yenerse yüz elmas dedim ben. Ha. Ne, neyse vermeyiz ya, sıkıntı yok kardeşim. Oğlum bu ha yenerse. Oğlum bak banlar manlar. Sonra göt oluruz ha. Sonra göt möt ol göt oluruz ha sonra. Bir de arkadaş yaptık bunu. Göt olacağız kesin. Bir dakika. Ben bunu bulmam lazım. Nerede bu? Kesin dolanacak bir yer. Şu ortadan gitmeyelim. Kesin bir şey olacak. Tamam, bu daha iyi silah. Bu, bu tek de otuz vuruyor abi. Aa. Nerede bu? Nerede bu? Dur bir. Oğlum alandan full canım gitti ya. Şuna. Şunu. Yok değilmiş. Ses verdim. O da ses verdi. Can bas. Aha gördüm, yukarı çıkmış. Yukarı çıkmış. Aşağı düşecek mi o? Düşecek illa aşağı. Gelsin, hoş gelsin. Aşağı düştüm ama. Yukarıda hala muhtemelen. Oo, oo, nerede olduğumu biliyor. Bomba olsa var ya. Çok iyi bir şey geldi aklıma. Tamam. Çok iyi. Güzel. Tamam, o alan ölecek gerizekalı. Yok yok lan. Nerede? Görmeye çalışıyorum. Onun birden kutulara şey yapıp arkamdan çıkmasın. Gördüm. Gel sen gel, ağzına sıçtım ben seni şimdi. Gel. Lan! Lan oğlum bu hile! Allah çarpsın hile bu. Hocam bu hile ama. Nereden bildi benim geldiğimi, direkt şey koydu? Hile. Hile. Böyle bir şey olamaz abi. Free Fire oynayanlar bilir. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Grozal, Grozal. Ha, böyle bir şey olamaz abi. Ama ben çok sinir etti beni. Yavşak çok sinir etti beni.
Lobiye gideyim mi lan? Troll yapayım mı lan buna? Trolleyeyim mi? Aa yok ama alırsa elmas. Oğlum iki sıfır bir maç alamadım benim. Ya seni açacağım odaya, ya seni açacağım V S kartını. Hile bu arada. Hile. Benim o arkadan nasıl vuruyorsun abi? Hile bunlar. Bu hile abi. Ben anlamıştım zaten bunu nasıl kabul edeceğini. Ben bunu, bunu nasıl yapacağını ben anlamıştım zaten abi ya. Çok pis trollendik ha. Trollerken biz trollendik ha. Çok pis. Çok pis oldu ya. Çok kötü oldu bu. Belli abi hile. Bekle lan, bu nasıl bir şey? Dur bakayım, sağdan gideceğim. Ya senin açacağın haritanın haritasını koymuş. Ya çok küfür ediyorum. Bir dakika, çok sinirlendim şu an. Ses ver. Oha. Ne? Ana ha uzaydı. Uzay haritası olduğu için çok yüksek zıplıyor. İyi. Bir dakika, çıkabilir miyim o zaman? Ana çıktım ya lan. Oğlum aşağı gitme. Eee hocam görmedin beni. Sonunda. Ya üf, ben böyle şey ama hile, ben kabul etmem. Hile. Dur bakayım, yüz elmas, yüz elmasla. Ne yüz elmas verelim diyeceğim arkadaşlar. <laughs> Bu arada hile. Çık odadan. Odada muhtemelen. Çıksın bu odadan. Gel. Şimdi e, aldığım maçı e, bana hesabının şifresini gönderme, hesabının şifresini söylemen lazım. Oraya sana yüz elmasını göndereceğim. Olur mu? Şifresini söyle. Ben hemen vermemek vermene gerek yok. Ana nasıl yani yüz elmas vermeyeyim mi? Bir dakika, yazıyor şu an. Ee, sana bir şey söyleyeceğim. Muhtemelen yüz elmas vermemi istemiyorum. Şöyle bir şey diyeceğim. Ben şu an nasıl troll yapıyordum. Oda kartı hediye et.
Sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer e, vermene gerek yok deseydin, öyle dursaydı sadece, e, sadece V S atmak istedim deseydin, ben şu anda videodayım. Sosyal deney çekiyordum. Lobby troll atıyordum. Eğer deseydin şu anda sana bin elmas verecektim. Bin elmas verecektim sana. Ama sen sen bayağı bir şey çıktın. Ya hayır bak sana şimdi kötülemiyorum seni, yanlış anlama. Öyle olsaydı gerçekten verecektim. yüz elmas da ee, vereceğim. Ne? Hediye edeceğim değil mi? Bekle ben dur be sesimi kapatayım. Ya da hediye kodu. Tamam. Ee, hediye kodu değil de ben sana oda kartı gönderirim. Heh. <laughs> Dur. Şimdi verebiliyoruz. Hızlı hediye. Hmm. Oo tamam tamam tamam, ben bunu bir de arkadaşlıktan reddedeyim. Vardı öyle bir şey inşallah. Kanal fısıltı. Yıldız arkadaş ayarla yok. Abi ben bunu ondan benim oha bin yüz yetmiş altı beğeni almış bu. Bu odaya girmiş abi. Girsin girsin, ben bir daha <laughs> bir daha şey <laughs> çok iyi troll. Bir troll daha atacağız. Bir troll daha atalım. Gönder bakayım bir daha. Gelen varsa. İsim aç. Selamünaleyküm. Eğer beni V S'de yenersen sana iki yüz elmas. Bak ciddi söylüyorum bak. Yalan değil, gerçek. Bende oda kartı yok. Sende varsa atalım. Yalnız kurt olsun. Atalım. Tamam mı? Eğer yenersen yüz elmas. yüz elmas diyorum pardon, iki yüz elmas. Oğlum arkadaş bak, arkadaşlık isteği gönderiyorum. Arkadaşlık isteği göndermeden olmaz mı? Olmaz mı şimdi? E, tamam o zaman göndereyim ben arkadaşlık. Gönderdim. Tamam. Tamam atalım V S'yi. Ben de çekeyim. Hehe, bir tane daha kişi kurbanımız oldu. Hadi bakalım. Troll. Güzel ya troll. Ya böyle insanların kalbini kırıyorum gibi oluyor ya. Yok, kabul etmeyeceğim ben böyle insanların çok kalbini kırdım.
Neyse ben bir ama benim tamam oğlum. Aga ben yok katılmayacağım abi. Yani insanlar ben böyle kalbini kırıyorum. Daha yeni fark ettim. O yüzden sadece ve maç atmak isteyeceğim onlarla. Böyle yapacağım. Bir daha göndersin, bir daha beş dakika engelleyeceğim. Arkadaşlıktan da nasıl çıkaracağım? Hani çıkarma var mı? Engelleme varsa arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bunu ben çıkartayım şu iki kişiyi. Yok kanka bak istemiyorum ya. Yok ben göndermeyeyim dur. Şimdi beni bot sanabilirler. O yüzden takıma gireceğim. O efsanevi bir dakika. Öyle olsun kanka. Ya kardeşim bak kabul et. Dur beş dakikalığını engelleyecektim, unuttum ya. Bir daha göndersen. Sen bir daha gönder kanka. Bir daha gönder. Gönder bir daha. Bekliyorum. Bekliyorum. Hadi. Neyse dur. Ben o zaman beş dakikalığına şey yap. Heh, engelledim beş dakikalık. Gönderelim davetimizi. Bu sefer maç açacağım. At arkadaşlar. Katılan varsa. Katılan yok gibi. Bir daha bir atalım. Bir daha bayrak atalım. Gelmediler. O yüzden ben gireceğim. Ya abi. Dur be. ikiye dört attım. Abi lütfen atmayın abi, lütfen lütfen bakın bot olduğuma bakmayın abi. Lütfen sizinle bir maç atayım ya. Lütfen abi. Bot olduğuma bakmayın lütfen. Rankım falan düşük de lütfen. Çok teşekkürler. Allah sizden razı olsun abi. Çok teşekkür ederim. Yes, yes, yes arkadaşlar, yes yaptık. Adam, adam arkadaşlar burada görüyorsunuz, eğer elmas varsa, elmasınız varsa, yani eğer iyi birisini atmak istiyorsanız bu üç kişiden birini atabilirsiniz abi. Çok iyiler. Yani çok iyi ruhlular abi ya. Beğendim ya. Bir de seslerini duyabilsem şu kayıttayken daha iyi olacak. İşte ses duyamıyorum. Oh be, sonunda lan. Oğlum bunlar neden hiç silah almadı? Böyle gidince her silah gözükmüyormuş böyle gidince. Oğlum ben şimdi efsanelere karşı şimdi... Lan!
Aga. Ya üf, bir dakika odaklanmam lazım. Hadi bakalım. Bunlar ne almış? Bunlar U B P almış. Ben neden avuk aldım lan? Neyse. Devam. Oha, karşı takım full şey efsanevi lan. Ben ona nereden baktım? Şuradan mı baktım? Ha, buradan baktım. Güzel. Tamam. Can al, can al, can al. Yes, gitti. Ben mi aldım onu? Ben mi çektim onu? Ben çektim galiba. Ben çektim galiba. Göremedim. O, o kaldım. U M P alacağım bir de. Ha, bir de üç yüzüm kaldı lan. Dur. Bir de şunu al. Ne bakıyorsun lan? Konuşuyor da ben işte ses gelmiyor ki bana. Gitsin market mi? Adam gördüm şak. Hoppa hoppa. Dur tamam. Güzel. Hoppa. Hop. Arkada mı var? Şu tarafta. Aha bayıldı. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ananı önde var. Önde var. Önde var. Önde var. Sarmışlar etrafı. Sarmışlar etrafımıza. Sarmışlar abi. Neyse. Aga ya. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Video kapanmıyor, merak etmeyin. Birazdan kapatacağım zaten. Şu turu da bitsin. Yani maç bitmeden kapatmak zorunda kalacağım. Zorundayım. Şuradan bir adam görüyorum. Şak diye vuruyorum havadan. A V M. Daha bir şey alabiliyor muyum? Yok.
A V M ile direkt kilimi çektim abi. Ay Allah. Aa! Tam vuruyordum A V M ile. Çık buradan, çık buradan, çık buradan. Gel kanka, gel kanka, gel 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 gel. Gelsene oğlum. Oğlum malsın sen bu arada. Mal, ben dibindeyim, beni kurtarmıyor ya. Şey, buzu bile koydu aga. A V M vardı şans bir de ya bende. Üf, üf. A V M mi gitti kesin? Yenilgi işte, A V M'yi de aldı şimdi. Yes. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Ee, şöyle yapacağım. Full bundan alacağım. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Ee, lütfen videolarımı da izleyin ya. Kameramı da açalım. Açtım mı lan kameramı? Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok seviyorum. Şöyle görüşürüz.